Şimdi alçımızı koyuyoruz. Karton piyer alçısıyla talaşı karıştırdım. İkisinin de yalıtım özelliğinden yararlanarak hafiflik, hafifliğinden yararlandım. Bu tuğla bize hem evlerimizde yalıtım sağlayacak, hem e, sıfır atık projesine sadece bizim veya üreticilerin değil, hepimizin destek vermesini sağlayacak. Aynı zamanda da depremlerde binalarımızın yüklerini biraz daha azaltıp can kaybını en aza indirgemeye çalışacağım inşallah. Biz birden fazla numune yaptık. En sonda e, saf alçıdan yaptık numunemizi. Hepsiyle karşılaştırmak için. E, karşılaştırdığımızda da gayet iyi bir sonuç aldık. Basınç testlerinde e, yirmi nokta elli megapascal değer verdi. Bu da zaten betona yakın bir değerdir. E, dayanıklı, dayanıklılık olarak gayet iyi. Ağırlık olarak da yaklaşık en verimli numunemiz üç yüz kırk üç gram civarındadır. Tabii numune ölçüsünde, dört dört on altı ölçüsünde. E, bize sağladığı iyilikler bunlardır. Patent başvurumuzu yaptık. Fakat e, malum Covid on dokuz nedeniyle ufak bir durma noktasına geldi. Ama inşallah onu da en yakın zamanda tamamlayacağız. Üretime geçtiği takdirde en başta tabii ki sıfır atık projesine ve geri dönüşüme büyük bir katkı sağlayacak. Şu anda sanayilerde veya e, odun kesim yerlerinde büyük bir boşluk olan talaş malzemesi bu proje sayesinde değerlenecektir. E, talaşın değerlenmesi de e, hem üreticiyi hem tüketiciyi büyük bir yükten kaldıracaktır.
Bu atık malzemelerden inşaatta kullanılabilecek ürün haline nasıl dönüştürüleceği yönünde fikirlerimizi söyledik. En sonunda Niğde'de bol miktarda bulunan ve atıl olarak değerlendirilen talaşın endüstriye yapı malzemesi olarak nasıl kazandırılacağı yönünde bir proje hazırlamaya karar verdik. Yani. Bunun için talaşı bağlayabilecek malzemeler araştırdık. Neler olabilir bunlar? Birincisi çimentoyla bağlayabiliriz. İkincisi en ucuz malzeme olan alçıyla ve kireçle bağlayabiliriz. Bunu öğrencimiz bu üç bağlayıcı malzemeyle denedi. En sonunda hafiflik yönünden, ekonomiklik yönünden ve göstermiş olduğu performans yönünden alçı malzemesiyle talaşı birleştirmek suretiyle konstrüktif amaçlı yapı malzemesi kullanılabileceğini deneylerle kanıtladık. Ve bu öğrencimiz bu çalışmaların neticesinde standart olarak bu malzemelerin üzerinde uygulanabilecek deneyleri yaptı ve bütün deneylerden olumsuz sonuçlar, olumlu sonuçlar alınarak endüstriye atık talaşı alçı ile birleştirmek suretiyle yapı malzemesi olarak kullanılacak bir ürün kazandırdı.
Sağlık.